Airpower Valt kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi altı yılına damgasını vuran en gelişmiş kara savaş araçlarından biri olan ShadowBreaker M K tankını inceleyeceğiz. Bu tank, modern savaş alanlarında sahip olduğu güç, dayanıklılık ve ileri teknoloji özellikleriyle dikkat çekiyor. Hem tasarım hem de performans açısından sınıfının en iyileri arasında gösteriliyor. Gelin bu devasa savaş makinesinin tüm detaylarına birlikte göz atalım. ShadowBreaker M K, ilk bakışta saldırgan hatlara sahip gövdesiyle güçlü bir görüntü veriyor. Dış tasarımında kullanılan özel zırh kaplaması, sadece klasik çelik alaşımlarla sınırlı kalmıyor. Nano kompozit ve reaktif zırh katmanları sayesinde tank, hem kinetik enerji mermilerine hem de modern tanksavar füzelere karşı üst düzey koruma sağlıyor. Özellikle asimetrik savaş ortamlarında tankı en çok tehdit eden güdümlü füzeler ve drone saldırılarına karşı geliştirilmiş olan aktif koruma sistemleri bu aracın en dikkat çekici yönlerinden biri. Ana silah gücüne geldiğimizde ShadowBreaker M K, yüz otuz milimetrelik yüksek basınçlı top sistemiyle donatılmış durumda. Bu top, gelişmiş namlu içi sensörler sayesinde atış sırasında balistik hesaplamaları anlık olarak yapıyor. Bu sayede isabet oranı oldukça yüksek. Ayrıca kullanılan mühimmat seçenekleri de oldukça geniş. Zırh delici sabot mermiler, yüksek patlayıcı mühimmatlar ve programlanabilir akıllı mühimmatlarla tank, hem ağır zırhlı düşman araçlarına hem de piyade unsurlarına karşı üstünlük sağlıyor. İkincil silah sistemlerinde ise uzaktan kumandalı otuz milimetre otomatik top ve on iki virgül yedi milimetre makineli tüfek yer alıyor. Bunlar tankın yakın hava tehditlerine ve hafif zırhlı araçlara karşı ek bir koruma sağlıyor. Ayrıca tankın üzerine entegre edilen lazer yönlendirme sistemi, düşman dronlarını etkisiz hale getirmek için tasarlanmış. Bu özellik günümüzün savaş sahalarında özellikle önem kazanıyor çünkü dronlar artık her ordunun vazgeçilmez bir saldırı unsuru haline gelmiş durumda. Hareket kabiliyetine baktığımızda ShadowBreaker M K, hibrit bir motor sistemine sahip. Geleneksel dizel gücünün yanında elektrik destekli güç ünitesi de bulunuyor. Bu sayede tank, hem daha düşük yakıt tüketiyor hem de gerektiğinde sessiz ilerleme moduna geçebiliyor. Sessiz mod, özellikle keşif ve gizlilik gerektiren operasyonlarda tankı görünmez kılmasa da fark edilmesini büyük ölçüde zorlaştırıyor. Maksimum hızı yetmiş beş kilometre saat olarak açıklanıyor ve bu da ağır zırhlı bir tank için oldukça etkileyici. Arazi kabiliyetinde de öne çıkan tank, özel süspansiyon sistemleri sayesinde en zorlu coğrafyalarda bile stabilitesini koruyabiliyor. Çamur, kum, kar veya taşlık zeminlerde bile ShadowBreaker M K, mürettebatına güvenli bir ilerleyiş sağlıyor. Derin su geçiş sistemleri ve mayın koruma teknolojileri de tankın hayatta kalma şansını arttırıyor.
Mürettebat kabini modern bir savaş aracından beklenebilecek tüm teknolojilerle donatılmış. İçeride dijital ekranlar, artırılmış gerçeklik destekli nişan sistemleri ve yapay zeka destekli komuta kontrol yazılımları bulunuyor. Mürettebat, tankın çevresini üç yüz altmış derece kamera sistemiyle görebiliyor ve bu görüntüler artırılmış gerçeklik vizörlerine yansıtılıyor. Böylece tank sürücüsü ve nişancı, klasik görüş pencerelerine bağımlı kalmadan daha geniş bir farkındalık elde ediyor. Komuta kontrol tarafında ShadowBreaker M K, diğer kara araçları, insansız hava sistemleri ve merkez komuta ile sürekli iletişim halinde. Bu da tankı yalnızca bağımsız bir güç unsuru değil, aynı zamanda bütünleşik savaş alanı ağının aktif bir parçası haline getiriyor. Yapay zeka destekli karar sistemleri, mürettebata önerilerde bulunarak taktiksel üstünlük sağlıyor. Tankın bir diğer öne çıkan özelliği de modüler yapısı. Gövde ve zırh sistemleri farklı operasyonlara göre hızlıca değiştirilebiliyor. Bu sayede ShadowBreaker M K sadece bir ana muharebe tankı değil, gerektiğinde şehir savaşları için optimize edilmiş versiyonlara da dönüştürülebiliyor. iki bin yirmi altı yılında tanıtılan bu tank, pek çok ülke tarafından büyük ilgiyle takip ediliyor. Özellikle modern savaş senaryolarında ihtiyaç duyulan hız, ateş gücü ve koruma dengesini çok iyi kurmuş durumda. ShadowBreaker M K yalnızca bir savaş aracı değil, aynı zamanda geleceğin savaş doktrinlerinin şekillenmesinde önemli rol oynayacak bir teknoloji platformu olarak görülüyor. Sonuç olarak ShadowBreaker M K tankı, zırhı, ateş gücü, hareket kabiliyeti ve dijital teknolojileriyle iki bin yirmi altı yılının en etkileyici kara savaş platformlarından biri. Hem geleneksel tehditlere hem de modern savaşın yeni unsurlarına karşı geliştirilmiş olan bu araç, muharebe sahasında kesinlikle oyun değiştirici bir etki yaratacak gibi görünüyor. Airpower Valt kanalına yeniden hoş geldiniz. Eğer bu tür askeri teknoloji incelemelerini seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Tire tire tire. İstersen sana şimdi bunun için YouTube açıklaması artı hashtagler artı başlıklar da hazırlayayım mı?